Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Build Battle oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Build Battle, Build Battle, Build Battle. Bugün bayağı bir video çektim arkadaşlar. Öyle böyle bir video çektim ki bugün. Bugün canlı yayınlar çek çek bitmedi arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle girelim ve Build Battle'ımızı oynayalım arkadaşlar. Yani bunu uygun olarak şuraya koyabiliriz. Hı. Hemen sarıları hoplayacağım ama bir tane şey kazmam gerekiyor. Normalde biraz daha kazayım ama. Oha ya, oha ya, oha oha. Oha vallahi kestik. Ölmezsem, ölmezsem süper. Ya nasıl öldüm arkadaş ya? Ya of. Ya yok ya. İnşallah bu serverda, ya bu mapta yine gibi geliyor. Bu en güzel maplardan birisi. Bakın burada burada şey yapıp böyle buraya atlıyor. Ama ciddi misin yani? Bak şu hemen hemen savaş başlıyor. Evet, videodayken komşu geldi. Komşunun çocuğu geldi. Hadi amına. Uhu. Evet, koşamıyorum ana. Arkadan ok atma. Arkadan atma. Arkacılık yapmayın. Arkacılık yapmayın çocuğum. Arkacılık. Ananı ya. Oha lan nasıl ölüyorum? Fuck. Evet, şu an baskın yiyebilirim. Şu an baskın yiyebilirim.
Ama biz de geldi. Gel lan buraya. Gel ana. Ya yardım et sokacağım ama videodayız ya. Ya hemen bana şey yapıyorlar ya. Ya sokacağım mı ya? Ya bir git ya. Allahu Ekber. Abicim ben oradan geçeceğim. Evet, çok güzel geçtim. Telefon şarjı bitiyor. Elimin, elim de ısınmaya başlıyor. Hemen şöyle dört tane şey yapalım. Oha lan, ilk defa. Oha lan, ilk defa ananı. Vurma lan, vurma. T N T gitti mi? Aha, G G. Evet, bir ananı, ananı atma lan. Gel.
Ananı ya ama sokacağım ya bir videoda bana şey ananı ya. Of. Hemen geliyor. Döndüm arkadaşlar. Öldük. Son bir el daha atalım. Bir hemen şey coins'imize bakalım. otuz iki coins'imiz var. Bir e, bilmem bilmem kaç coins daha şey yaparsak kit edeceğiz. Evet. Oha gizli sığınak tapınak gibi bir şey buldum. Dur oraya gireceğim ben. Yeşil. O sıralara gitmeyecektin. O. Anasım, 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 anasım. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Yerim seni. Sıkıştırma beni. Sıkıştırma. Sıkıştırma. Allah ekber. Ye, ye, ye. Aman. Allah. Aha. Gel lan buraya. Dur ben, ben niye ben niye gaza geldim abi? Heh. Git pastaya. Pastaya. Pasta pasta pasta. Tamam. Gel şimdi. Gel şimdi. Gel. Gel. Cici. Al şunları. Aha burada kaldık. Anan anan ya. Çıktık. Aman tanrım. Gel buraya yeşil. Gel. Aman, hayır. Hayır. Ama. Son el. Son el. Ya.
Hayır, saçmalama olmaz.
Anan. Anan ya. Anan. Kaç oğlum kaç. Aman Allah'ım. Pastalar neredeydi?
Evet. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.